Etkili geliyor. Geri dönmeye çalışıyor. Grup Atlantik sağında sonuna geçti Hüseyin. Hüseyin vurdu. Tugay, Tugay. Tugay'a baskı var o noktada. Tugay pasını verdi. Kubilay uzun bir top gönderdi sağ kanada doğru. Sezer var orada. Sezer direkt kaleye, muazzam gol. Verdi pasını Sezer, şimdi Abdullah önünde kaldı. Sağ kanada doğru iyi bir pas. Kubilay bıraktı Abdullah. Abdullah vurdu bu sefer de. İkili pozisyon. Top dışarıda. Seyfullah. Seyfullah vurdu. Az farklı. Bu arada bir gol daha geldi. Gol gol.
Rakibi kalecisi Hüseyin, Hüseyin gönderdi, Hakan çıkartıyor.
Mehmet. Seyfullah kaleye baktı. Seyfullah vurdu. Ahmetcan başladı. Evet geldi. Hüseyin geliyor. Hüseyin. Hüseyin vuruyor. Üst direkten döndü. Mücadelesi Mustafa Erdi çift kalesinde. Top dışarıda. Zaten şansı bu arada. Bir anda gole gidiyor. Grup Atlantik Murat çevirdi. Şut şansı. Tolga Pekak vurdu. Ahmetcan başladı. İkili pozisyon. Tolga vurmaya çalışıyor. Açtırdı. Hüseyin sırmaya çalışıyor. Özkan bu arada Mustafa Erdi kalesini terk etti. Kale boş. Hüseyin geri dönmeye çalışıyor Mustafa Erdil. Hüseyin herkesi geçti Hüseyin.